A yüz birdeki pahalı ve ucuz hurmaları karşılaştırıyoruz. Bakalım hangisi en güzeli. Kudüs hurması. Beğendim. Çok şekerli sadece ya. Bana çok şekerli geliyor. Medine. Ah. Böyle içi etli olmayan hurmaları çok sevmiyorum. Ama siz daha böyle etsiz, dışı sert hurma seviyorsanız bunu sevebilirsiniz. Hudri. Bunun dışı daha pürüzsüz böyle ve rengi daha açık. Çok sert. Bunu şu yüzden tercih edebilirim. Diğerlerine göre daha şekersiz. Bu daha az şekerli dedim ama yani içindeki şeker oranlarına baktığımda aynı gözüküyor. <laughs> Zahide. Daha ucuz. Yemesem daha iyi. Bunu bir daha almam. Diğerlerinin yanında ot yiyormuş gibi. Bence daha az şekerli bir hurma tercih etmek istiyorsanız Hudri hurması derim. Eğer böyle bol etli olsun, lezzetli olsun derseniz de kesinlikle Kudüs hurmasını çok beğendim.